ProjecToon'a hoş geldin. Bugün seni ekrandan taşan bir sonbahar masalına, gizemli ormanlara ve gerçek ile hayalin sınırında dolaşan bir yolculuğa davet ediyorum. Over the Garden Wall. Biraz tuhaf, biraz hüzünlü, bolca macera ve unutulmaz karakterlerle dolu mini bir şaheser. Hiç uzatmadan hadi başlayalım. Over the Garden Wall'un ilk bölümü The Old Grist Mill'da kendimizi sisler arasında kaybolmuş iki kardeşin Wirt ve Greg'in tuhaf bir ormanın gölgeli yollarında ilerleyişiyle buluyoruz. Ağaçların arasında dolaşırken Wirt birden Shakespeare'e bağlarcasına karamsar bir tirat atmaya başlar. Her ne kadar kaybolmuş olsam da
Kalbim aittir evine. Parçaları dağılmış, kayıp.
tam o sırada ağaçların arasından bir oduncunun baltayla odun kestiğini duyarlar ve Greg'in merakı tutuşur. Greg hemen peşinden koşarken sahneye konuşan bir mavi kuş Beatrice çıka gelir.
Size yardım edebilirim.
Wirt ise tamamen afallar. Bekle bir dakika, kuşlar konuşmaz ki. Beyinleri minicik çünkü. Bu yorum Beatrice'i tabii ki pek memnun etmez, tartışmaya girerler. Tam ortalık daha da tuhaflaşacakken oduncu yanlarına gelir ve Beast'ten, yani ormanın canavarından bahsederek onları bilinmeze hoş geldiniz diye karşılar. Oduncunun kasvetli tavırları çocuklara hiç güven vermese de onu takip ederler ve eski bir değirmene varırlar. Oduncu dışarıda çalışırken Greg içeride her şeye burnunu sokmaya başlar. Wirt ise klasik şekilde her şeyi kafasında büyütmektedir. Greg'in kurbağası bir anda kaybolur, Greg de aramaya başlar. Merakıyla bir fıçıya tırmanır ve oduncu aslında ne yapıyor diye bakarken kendini bir anda fıçının içinde bulur.
Gözlerin çok güzelmiş.
Oduncu, Wirt'e Greg'in nerede olduğunu sorarak fırlayıp gelir. Tam o anda canavar odaya dalar ve Greg'i havalara fırlatır. Oduncu onları korumaya çalışır ama Greg yanlışlıkla onu bayıltır. Artık sadece Wirt ve Greg ile canavar baş başa kalmıştır. Kardeşler kaçarken şeker fırlatıp canavarı oyalamaya çalışırlar ve sonunda kendilerini değirmenin çatısında bulurlar. Wirt Greg'e başka şekerin var mı diye sorar ama Greg'in cebinde sadece boşluk var. Neyse ki Greg Wirt'in giysisinde bir şeker bulup atar. Canavar şekere ulaşmaya çalışırken değirmenin çarkında sıkışır. Ağzından siyah bir kaplumbağa ve yağ çıkar. Her yer yerle bir olur. İkili göle düşer ve Greg sudan elinde tamamen ilgisiz bir köpekle çıkar. Kaplumbağayı tükürdü, yeni en iyi arkadaşım der. Oduncu ise harabeye dönen değirmeni ve dökülen yağlarını görünce neye uğradığını şaşırır. Asıl bomba ise köpek aslında Beast değilmiş. Çocukları bir kasabaya yönlendirir ve Greg'e de kurbağasına düzgün bir isim bulmasını tembihler.
Ona bir isim ver.
Olur.
Bir sonraki bölüm kardeşlerin ormanda gezinmesiyle açılıyor. Greg tabii ki Gregliğini konuşturup çalıların arasında böğürtü böğürtü sesler çıkararak Wirt'i çileden çıkarıyor. Çünkü Wirt'in tek istediği bu acayip yerden bir an önce kurtulmak. Tam o anda Greg bir yardım çağrısı duyuyor ve hiç düşünmeden peşinden gidiyor. Wirt ise gözleri parlayarak nihayet kendini evinde hissedebileceği bir yer bulduğunu düşünüyor.
Pottsfield. Spoiler, burası kesinlikle ev olarak görmek isteyeceğiniz bir yer değil. Greg çalılıklar arasında küçük bir kuşla karşılaşıyor, Beatrice. Beatrice ona bir iyilik borçlu olduğunu söylüyor. Greg ise bu iyiliği dilek sanıyor. Kuşumuz Adelaide adında iyi kalpli bir kadına gitmelerini öneriyor. Ormanın iyi kadını dilekleri gerçekleştirir diyor ama Wirt bu peri masalına hiç inanmıyor ve hayır hayır hayır
Yo yo yo, hayır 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 hayır.
diye rest çekip Pottsfield'ı keşfetmeye karar veriyor. Kasabaya vardıklarında onları boş evler ve horul horul uyuyan bir hindi karşılıyor. Demek ki hindiler de 9-5 mesaide. Köyü dolaşırken Wirt bir ahırdan müzik sesleri duyuyor. Greg nereye kayboldu derken üçlü ahırın içine dalıyor ve karşılarında yürüyen, konuşan bir sürü balkabağı görüyor. Başta hepsinin kostüm partisi yaptığını düşünseler de bir süre sonra balkabağı halkı bu yeni gelenlerden şüphelenmeye başlıyor. Tam işler iyice karışacakken Enoch adındaki devasa balkabağı ortaya çıkıyor ve
Field yasalarının bana verdiği yetkiye dayanarak.
"Burada ne arıyorsunuz?" diye sorguya çekiyor. Uzun bir sorgudan sonra çocukları izinsiz giriş ve mala zarar verme suçlarından mahkum edip birkaç saatlik tarla cezasına çarptırıyorlar. Böylece bizimkiler mısır ve balkabağı hasadı yapmaya başlıyor. Wirt işi o kadar ciddiye alıyor ki belki burada ev kurarım bile diyor. Tarlada kazı yaparken Beatrice mezarınızı mı kazıyorsunuz diye şakalaşıyor ve o anda Wirt'in içine bir kurt düşüyor. Greg ise kazdığı çukurda bir iskelet buluyor. Wirt panikleyip Enoch ve balkabağı çetesinin yaklaştığını görünce iyice korkuyor. Wirt onları oyalamak için taşlardan bahsederken Beatrice zincirlerini çözmeye çalışıyor. Ama tam bu sırada Greg ve Beatrice ortadan kayboluyor. Dahası Greg'in bulduğu iskelet birden canlanıp dans etmeye başlıyor. Balkabağı halkı yeni iskelet arkadaşlarını coşkuyla karşılıyor. Wirt o anda anlıyor ki bu kasabada gördüğü herkes aslında iskeletmiş. Enoch, Wirt'e özgür olduğunu söylüyor. Bizi bırakmak istediğine emin misin? Evet, pekala, günün birinde bize katılırsın. Elbette çocuklar bu kasabaya bir daha uğramaya hiç niyetli değiller. Bölüm, üçlünün bilinmeze doğru yoluna devam etmesiyle sona eriyor. Beatrice ise eve dönmekten söz ediyor. Ama bu kuşta kesin bir tuhaflık var. Üçüncü bölüm Schooltown Follies. Greg, Wirt ve Beatrice'in yine bilinmezde yürüyüp durmasıyla başlıyor. Greg bir anda Adelaide'ın evine dair şarkı mırıldanırken
Adelaide, Adelaide. Haydi sen de.
Wirt ayakkabısını bağlamak için duruyor. Beatrice ise sabırsızlanıp "Bu kadar oyalandığınız yetti" diye homurdanıyor. Ama Greg'in derdi gezinin tadını çıkarmak, Beatrice ise alaycı bir tonda "Wirt gibi ol, tam bir çekingen" deyiveriyor. Küçük bir kuştan böyle laf işitmek ağır oluyor tabii. Greg biraz oyalanıp ormanda gezinirken bir okula rastlıyor ve gördüğü manzara onu anında sıkıyor. Yok ben almayayım. Bu sırada Wirt ve Beatrice de aynı okulu bulup içeri giriyorlar. Onları sert bakışlı, "Sessiz olun ve oturun" diyen Bayan Langtree karşılıyor. Wirt da çekingen rolünü oynuyor.
Bayan Langtree alfabe öğretirken bir yandan da kayıp aşkı Jimmy Brown için şarkı söylüyor ve sınıftaki hayvanlar, evet hayvanlar, harfleri öğrenmekte epey zorlanıyor. Greg ise çoktan kendi macerasına dalmış durumda. Yeni arkadaşları Rakun, Geyik ve bir opossumla birlikte iki kedi bulup oyun oynuyorlar. O an bir goril peydah oluyor. Hepsi korkudan okul çanında saklanıyor. Çan çaldığında ise çocuklar öğle yemeği için sıraya diziliyor ve menüde sadece haşlanmış patates var. Herkes patatesleri görünce depresyona giriyor, Greg de öyle. O da ortamı canlandırmak için pekmez ekleyip patates ve pekmez şarkısını patlatıyor. Herkes biraz olsun gülüyor. Ama Bayan Langtree'nin babası Bay Langtree çıka gelip tüm müzik aletlerini alıyor ve eğlenceyi bitiriyor. Greg bu duruma üzülüyor. Dünyayı güzelleştirme görevim burada bitti diye düşünüyor. Çocuklar gece gizlice okuldan kaçarken Bay Langtree'yi ormanda okulun kapanmasını engellemek için para bulamamanın hüznüyle ağlarken buluyorlar. Greg bunun üzerine müzik aletlerini ödünç alıyor. Ertesi sabah Bay Langtree uyanınca enstrümanlarının kaybolduğunu fark ediyor ve şaşkına dönüyor. Ama bir bakıyor ki tüm hayvanlar ve çocuklar okul için bir yardım konseri düzenliyor. Tam her şey güzel gidiyor derken goril tekrar sahneye çıkıyor. Ama bu kez kostümün içinden Bayan Langtree'nin kayıp aşkı Jimmy Brown çıkıyor. Meğer evlenme yüzüğü parası biriktirmek için goril kostümünde çalışıyormuş. Bölüm, Jimmy'nin Bayan Langtree ile kavuşması ve Greg'in yine şarkısına başlamasıyla bitiyor.
Patatesler ve pekmez. Biraz istersen.
Evet, bu şarkı aklımda kaldı. Şimdi senin de aklında çalacak. Dördüncü bölüm Songs of the Dark Lantern, üçlümüzün saman arabasında bedavadan Luna Park treni gibi savrularak başlamasıyla açılıyor. Arabayı süren adam bir anda canavar peşimizde diye bağırmaya başlıyor. Greg ise hiçbir şey görmeyip bu adam tamamen deli diyerek gülüyor. Sonunda kendilerini garip tiplerle dolu loş bir handa buluyorlar. Beatrice ise dışarıda kalıyor çünkü mavi kuşlar burada uğursuz sayılıyor. Handaki herkes sırasıyla mesleğini tanıtmaya başlıyor.
Şuradaki kasap.
Kasap benim.
Fırıncı, ebe.
Aralarındaki ebe bir balık kusuyor. Nedenini kimse bilmiyor. Zavallı Wirt ise sadece yol tarifi almaya çalışırken bir anda hem budala hem de genç aşık damgası yiyor. Beatrice ise dışarıda bir atla sohbet ediyor, bir yandan da yağmurda odun kesen birini izliyor. Handa Wirt'e oyuncakçıdan aşk tavsiyesi geliyor. Herkes seni genç aşık sanıyor. Aşık mı? Yok, o ben değilim. Eğer kızla olmak istiyorsan ama ben istemiyorum derken sonunda Wirt'e aşk şarkısı söyletiyorlar. Tahmin edersin ki tam bir fiyasko ama iş ciddi bir hal alıyor. Wirt canavardan bahsedince handa herkesin yüzü düşüyor. Han sahibi canavar çocukları yağ ağacına çevirirmiş diye korkutucu bir hikaye anlatıyor. Tam o anda dışarıdan Beatrice'in çığlığı yükseliyor. Wirt kahraman moduna geçip atına atladığı gibi dışarı fırlıyor. Ormanda Beatrice baygınken bir ağacın yanında oduncuyu buluyorlar.
Beatrice, onu da mı kazan ağacına çeviriyorsun? Tam beri canavar sendin.
Wirt, oduncunun canavar olduğunu sanıp fenerine vuruyor. Bu da koca bir yangına sebep oluyor. Kaçışın ardından Beatrice ayılıp sadece bir ağaca çarptım diyor. Ve evet, at da konuşabiliyor.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Adı Fred'miş. Sen de mi konuşuyorsun?
Bölüm oduncunun gerçek canavarla karşılaşmasıyla sona eriyor. Burada öğreniyoruz ki oduncu feneri kızının ruhunu kurtarmak için yakıyor. Bir sonraki bölüm gerçekten tuhaf bir akşam yemeğiyle açılıyor. Wirt, Greg, Beatrice ve konuşan Fred uzun bir sofrada Quincy Endicott'la birlikte oturuyor. Peki kim bu Endicott? Kocaman bir malikaneye sahip, aşırı duygusal ve yalnız bir milyoner. Öyle ki evinin neredeyse kendi posta kodu var. Ama bu ekip burada ne arıyor dersen, Beatrice, Wirt ve Greg'i Endicott'un yıllardır kayıp yeğenleri olduğuna inandırmış. Sebebi mi? Sadece birkaç kuruş alıp bir peri teknesine binip Adelaide'a gitmek. Endicott bu küçük oyuna kanmış olsa da misafirleri olduğu için çok mutlu. Çünkü yalnızlık içinde kıvranıyor. Yemek sırasında Wirt, Beatrice'e bu yalan dolu plandan dolayı kızıyor. Beatrice ise itiraf ediyor. Tek istedikleri 2 kuruş. Wirt başta çok şaşırsa da 2 kuruşun önemi büyük olunca razı geliyor. Yemeğin ardından Endicott, Greg'i sırtına alıp salonu gezdiriyor, ona malikanesinin yeni bölümünü gösteriyor ve bir tablodaki kadına aşık olduğunu anlatıyor. Ona göre bu kadın bir hayalet ve çocukların bir an önce evden gitmesini istiyor. Greg ise hayaleti göreyim diye ısrar edince
Hayaleti görmek istiyorum amca.
üçlü birlikte devasa malikanenin derinliklerine dalıyor. Bu sırada Beatrice ve Wirt kuruş ararken gizemli bir sesle irkiliyor ve kendilerini bir dolabın içine kilitliyorlar. Orada baş başa kaldıklarında Beatrice geçmişini anlatıyor. Bir zamanlar insanmış ama mavi kuşu kızdırıp taş attığı için lanetlenmiş. O yüzden Adelaide'a ulaşmak onun için bu kadar önemli. Hemen ardından Wirt de küçük sırrını paylaşıyor. Keman çalan bir kıza aşık ve geceleri ona şiirler fısıldıyor. Hiç de şüpheli değil tabi. Dolabın arkasında gizli bir panel bulup evin bambaşka bir kısmına geçiyorlar. Wirt, mimarinin Fransız Rokoko olduğunu fark edip Endicott'un hayaletine dair bir fikir geliştiriyor. Diğer tarafta Greg ve ekip, Endicott'un aslında hayalet olmadığını, sadece kafayı sıyırdığını öğreniyorlar. Greg, ya gerçekten hayalet varsa diyerek grubu ikna edip hayaletin olduğu odaya doğru götürüyor. Yaklaştıkça Endicott giderek geriliyor. Greg köşedeki dağınıklığı fark ediyor ve Fred hemen, bence Endicott deli, evin hanımını yok etti ve şimdi rol yapıyor, diyor. Endicott bu suçlamaya karşı hemen savunmaya geçiyor. Fred, sadece paramı istiyorsun. Hatta paraya ulaşmak için ne korkunç şeyler yaptığını ima ediyor. Tam o sırada ayak sesleri duyuluyor. Endicott, hayaletin kendisine geldiğine inanınca yatağın arkasına saklanıyor. Ama büyük sürpriz, hayalet aslında Endicott'un ezeli rakibi Margaret Gray'mış. Üstelik bu tablodaki kadın. İronik olan ise ikisi de birbirini hayalet sanıp bayılıyorlar. Sonra Wirt durumu çözüyor. İki malikane öylesine büyümüş ki artık birbiriyle birleşmiş. Endicott ve Margaret birbirlerine ilanı aşk edip öpüşüyorlar. Çocuklar tam ayrılacakken Endicott Greg'e cesaretini toplamasına yardım ettiği için teşekkür ediyor ve ikisi de birer kuruş veriyor.
Yani peri teknesi meselesi de çözülüyor. Fred ise çaycı olarak iş bulduğu için malikanede kalmaya karar veriyor. Çıkarken Greg iki kuruşu havuza fırlatıp Endicott'un sağduyulu olmadığını kanıtlıyor ve gururla ekliyor. Bende hiç mantık yok. Haklı çocuk, gerçekten yok. Bir sonraki bölüm, Wirt, Greg ve Beatrice'in kendilerini kurbağa ülkesine giden bir peri teknesinde bulmasıyla başlıyor. Burası tam bir dönem balosu havasında. Bütün kurbağalar 19. yüzyıl kıyafetleriyle şıkır şıkır giyinmiş. Tabii Greg'in kurbağası George Washington hariç, o yine çıplak. Wirt ve Greg neredeyse eve döneceklerine emin, rahat rahat takılıyorlar. Ama Beatrice'in keyfi yerinde değil, bir şeyler ters. Tam o sırada kurbağa polisi ortaya çıkıyor ve çocukları bilet parası ödemedikleri için kovalamaya başlıyor. Bizimkiler hemen orkestra grubuna kamufle olup paçayı sıyırıyorlar fakat yanlışlıkla fagotçuyu yere devirince ortalık tam anlamıyla karışıyor. Kurbağalar gürültü yapıp "Bunları atın buradan" derken Wirt içindeki Mozart'ı ortaya çıkarıp fagot çalmaya başlıyor. Greg'in kurbağası ise öyle bir şarkı söylüyor ki tüm yalanların üstüne çıkan, sazların ötesine ulaşan bir melodi. Çocuklar deşifre olsalar bile kurbağalar müziğe bayılıp dans etmeye başlıyorlar. Efsanevi bir performanstan sonra tekne kıyıya yanaşıyor ve bütün kurbağalar çamurda şekerleme moduna geçiyor. Bu sırada Beatrice çocukları Adelaide'dan vazgeçirmeye çalışıp Wirt'ü ormanda kendisiyle kalmaya ikna etmeye uğraşıyor. Gece Beatrice gizlice kaçarken Wirt ise şüphelenip peşlerine düşüyor. İki kardeş onu takip ediyor ve Adelaide'ı nihayet buluyorlar. Ama ortada bir peri anne yok, tam bir cadı var. Adelaide, Beatrice'in ailesini insana dönüştürmek için çocukları feda etmesini istemiş. Beatrice son anda vazgeçmek istese de Adelaide ailesiyle tehdit ediyor. Tam o sırada çocuklar içeri dalıyor ama Adelaide'ın iplerine yakalanıyorlar. Bütün yol boyunca bizi bu deli kadına götürüyormuş meğer. Cadı, "Gece şövalyesinin sesi ne derse onu yaparım" diye çılgınca konuşurken Beatrice ani bir hareketle pencereyi açıyor. Taze hava cadının zehri içeri dolunca Adelaide bisküvi gibi ufalanıyor. Cadı yok olduktan sonra çocuklar Beatrice'i geride bırakıp tekrar ormanın yolunu tutuyor. Bölüm, Wirt'ün güven duygusunun yerle bir olmasıyla bitiyor. Greg ise Benjamin Franklin'i geri aldığı için son derece mutlu. Bir sonraki bölümde hikaye tam kaldığı yerden devam ediyor. Wirt ve Greg yağmurlu ormanda Beatrice'in ihanetiyle sarsılmış ve oldukça moralsiz şekilde yürüyüp duruyor. Greg eve dönüş planı var mı diye soruyor ama Wirt tamamen düşüncelerine gömülmüş halde, umutsuz. Aniden karşılarına yine oduncu çıkıyor. Çocuklar neye uğradıklarını şaşırıyor ve panik oluyor. Oduncu yine onları canavar hakkında uyarıyor ama Wirt ve Greg hala onun gerçek canavar olduğunu düşünüp kaçmaya başlıyorlar. Ormanın içinde şirin bir ev bulup gizlice içeri giriyorlar. İçeride bir sepet dolusu siyah kaplumbağa var. İlk bölümden hatırlarsın, aynı kaplumbağalar. Tam o sırada kapıdan narin yapılı bir kız çıkıyor. İsmi Lorna. Meğer Lorna bu evde hizmetçiymiş. Lorna onları Whispers teyzeden sakınmaları için uyarıyor.
Hemen ardından dev ve ürkütücü teyzesi içeri dalıyor ve evde yabancı biri olup olmadığını anlamak için sihirli bir çan kullanıyor. Bu çan sayesinde Lorna istemeden her sırrı itiraf ediyor. Neyse ki Fısıltı teyze gözleri pek iyi görmediğinden çocukları kaplumbağa fıçısında bulamıyor ve yatmaya gidiyor. Lorna'ya ise yapılacaklar listesi bırakıyor. Listenin uzunluğu Noel Baba'nın yaramazlar listesine taş çıkarır. Teyze uyuyunca Wirt ve Greg evi kısa süreli sığınak olarak kullanmaya karar veriyor. Wirt, zavallı Lorna'ya yardım etmeye çalışıyor ki aralarındaki elektrik Greg'i iyice şaşırtıyor. Yerleri temizlerken hafiften utangaçlık başlıyor. Greg ve Doktor Salatalık, evet, kurbanın adı yine değişti. Yukarıda minik bir maceraya atılıyorlar ve yanlışlıkla cadıyı uyandırıyorlar. Cadı öfkeyle üçünü de kovalamaya başlıyor. Sonunda kilitli bir odaya sığınıyorlar. Ama işler burada da bitmiyor. Lorna bir anda iblise dönüşüp çocukların peşine düşüyor. Bizimkiler kaçmaya çalışırken kendilerini bir bataklıkta buluyorlar. Tam karşılarında kötü Lorna. O sırada Greg'in kurbağası bir disko topu gibi parlamaya başlıyor. Meğer sihirli çanı yutmuş. Wirt hemen Doktor Salatalığı kapıp iblisi kovuyor. Tam o sırada Fısıltı teyze geri dönüyor ve Lorna teyzesiyle kalmaya karar veriyor. Fısıltı teyzenin yüzünde ilk defa gerçek bir mutluluk beliriyor. Sıradaki bölüm klasik bir balık avı sahnesiyle başlıyor. Bay Balık gölde oltasını sallarken Greg var gücüyle "Eve dönelim, eve dönelim" diye bağırıyor. Sanki ev bir anda ormanın ortasında belirecekmiş gibi. O sırada canavarın ürpertici şarkısı duyuluyor. Wirt'ün morali zaten yerlerde. Greg'in neşesi ise onu iyice dibe çekiyor. Mavi kuşun ihaneti sonrası nihayet karaya varıyorlar ama Wirt eve dönüş umudunu tamamen yitirmiş. Greg'e de "Sussana biraz" diye çıkışıyor. Ne yapsınlar? Greg'in kurbağası Skipper'la birlikte bir ağacın altına kıvrılıp uyuyorlar. Sonuçta sihirli bir ormanda mahsursan başka ne yapılır ki? Uyuduklarında Greg'in hayal gücü devreye giriyor. Bir anda kendini bulut şehrinde buluyor. Şehrin sakinleri hemen Greg'i gruplarının başına geçmeye davet ediyor. Greg de coşkuyla "Tabii ki" diyor. Ama tabii Greg Greg'liğini yapıyor ve yanlışlıkla Kuzey Rüzgarı'nın kapılarını aralıyor. Kuzey Rüzgarı ve minyonları şehri alt üst etmeye başlıyor. Greg'in ise günü kurtarması gerek. Uzun bir kovalamacanın ardından minik Greg devasa Kuzey Rüzgarı'nı minicik bir şişeye hapsediyor. Bunun üzerine Bulutlar Kraliçesi ortaya çıkıyor ve Greg'e bir dilek hakkı veriyor. Greg, "Ben ve abim eve dönebilir miyim?" diye soruyor. Ama kraliçe üzgün bir ifadeyle "Canavar zaten abini ele geçirdi" diyor. "Daha iyi liderlik etmeliydim" diye içleniyor Greg. Sonra kahramanımız kraliçenin kulağına bir şey fısıldıyor ve bir anda gerçek dünyaya, ormanın ortasına geri dönüyor. Greg hala uyuyan abisine veda ediyor ve ona "Ronald'a, yani kurbağama iyi bak" diyor. Wirt uyanınca durumun farkına varıp Greg'in peşinden koşuyor ama bir buz gölüne düşüyor. Tam o anda Beatrice ortaya çıkıyor. Bir balık ağı yardımıyla Wirt'ü kurtarıyorlar ve bölüm burada tam bir merak anında bitiyor.
9. bölüm Into the Unknown. Wirt'ün bilinmez diyara düşmeden önceki hayatına kısa bir flashback ile başlıyor. Wirt odasında volta atarken sanki tüm dünyaya hitap edeceği bir konuşmaya hazırlanıyor gibi heyecanlı ve gergin. Sarah için etiketi yapıştırılmış bir kaset çıkarıyor. Ama sinirle duvara fırlatıp hemen ardından panikle toplayıp düzeltiyor. Kaseti onardıktan sonra tavan arasına çıkıp eski bir bando üniformasını seçiyor. Bu sene onun Cadılar Bayramı kostümü olacak. Futbol sahasında Greg yanına geliyor. Tam o sırada Wirt'ün bakışlarının maskot arı kılıklı Sarah'ta takılı kaldığını, elindeki kaseti fark eden Greg, abisinin iyiliğini düşündüğünden kaseti kapıp arkadaş grubuna götürüyor. Oradaki bir kız, Sarah'ın Jason Thunderburger tarafından baloya davet edileceği bombasını patlatınca Wirt'ün dünyası başına yıkılıyor. Wirt hayal kırıklığı ve kıskançlıkla sahadan uzaklaşıyor. Greg yeniden kurbağa avı yapalım diye ısrar etse de abisinin morali yerle bir. Sonra birden kaseti geri almayı unuttuğunu fark ediyor ve koşup arıyor ama kaset çoktan Sarah'ın ceket cebine girmiş. O esnada Sarah kostümünü değiştirip bisikletine atlıyor. Greg ve Wirt de peşine düşüyor. Yol onları Wirt'ün davet edilmediği bir Cadılar Bayramı partisine getiriyor. Ama Greg oraya öyle bir giriyor ki Wirt de mecburen arkasından dalıyor. Sarah, Wirt'e mezarlıkta takılmak ister misin diye teklif ediyor ama Wirt fırsatı geri çeviriyor. Hayat sana şans verirse kullanmalısın Wirt. Şaka bir yana kaset hala Sarah'ta olduğundan onu mezarlıkta takip etmekten başka şansları kalmıyor. Kardeşler mezar taşlarının ardında saklanırken Greg, ben ölü bir fil taklidi yapıp dikkatlerini dağıtayım, sen kaseti al diyor. Ama tabii hiçbir şey planlandığı gibi gitmiyor. Greg, Wirt'ün saklandığı yeri deşifre edince Wirt iyice rezil oluyor. Üstüne üstlük bir polis arabası ışıklarını yakıp ortaya çıkınca ortalık iyice karışıyor. Herkes kaçışıyor. Kardeşler mezarlık duvarını tırmanıp Sarah ve Jason'ın kaseti bulup dinlemek üzere olduklarını görüyorlar. Hiçbir seçeneği kalmayan Wirt, Greg'le birlikte duvardan öbür tarafa atlıyor. Greg yeni bir kurbağa buluyor tam isim verecekken bir trenin tam önlerine çıktığını fark ediyorlar. Son anda raylardan kaçıp bir tepeden aşağı yuvarlanıyorlar ve doğrudan bir göle düşüyorlar. Ardından Wirt'ün kendine bir ağacın tepesinde Beatrice'in ailesiyle çamur yiyerek geldiği gösteriliyor. Bölüm Wirt'ün ağaçtan inip küçük kardeşini bulmak için yola çıkmasıyla sona eriyor. Ve artık final bölümüne hazırız. Beatrice minik kanatlarını çırparken bir bakıyor ki Greg tam canavarla konuşuyor. Canavar Greg'e imkansız görevler yüklüyor. Mesela bardağınla güneşi yakala diyor. Greg ise kupasını bir kütüğün üstüne koyup güneş batarken içine düşer diye mantıklı bir cevap veriyor. Ama canavar durmuyor, Greg'den dışarıda, soğukta beklemesini istiyor. O esnada şiddetli rüzgarlar Beatrice'i sürükleyip götürüyor. Uçarken Wirt'e çarpıyor ve ikili Greg'i bulmak için güçlerini birleştiriyor. Bu sırada oduncu da Evud dallarını öğütüp kızının alevini canlı tutmaya çalışıyor ve uzaktan canavarın şarkısını duyuyor. Takip ettiğinde Greg'in yavaş yavaş bir ağaç haline dönüştüğünü görüyor. Canavar oduncuya her şey kızın için, yağ olmazsa alev söner diyerek onu ikna etmeye çalışıyor. Oduncu bu korkunç gerçeği kabullenemeyip Greg'i kurtarmaya çalışıyor. Canavar ise saldırıya geçiyor. Tam o sırada Wirt ve Beatrice yetişiyor. Greg, abicim çaldığım taşı Bayan Daniels'a geri verir misin diye soruyor ama Wirt ona bunu sen yapmalısın diyerek kardeşini yüreklendiriyor. Ama tabii ki canavar pes etmiyor. Wirt'e bir anlaşma teklif ediyor. Wirt ise Bir anda deha parıltısı yaşıyor. Fenerde yanan canın aslında canavarın ruhu olduğunu anlıyor. Sanki ruhun bu fenerde diyerek cesurca feneri oduncuya geri veriyor, Greg'i serbest bırakıyor, Beatrice'e sihirli makası uzatıyor ve benden bu kadar diyerek oradan ayrılıyor. Oduncu kandırıldığını anladığında feneri söndürüyor ve canavar çığlıklar içinde kayboluyor. Elveda Beatrice, elveda Wirt diyor son kez ve bir bakıyoruz Wirt gerçek dünyaya geri dön. Hastanede Sarah ve arkadaşları Greg'in bilinmezde yaşadıklarını ilgiyle dinliyor. Sarah, kasetini buldum ama oynatıcım yok diyor. Evren bir insana ikinci şans verirse değerlendirmek gerek. Wirt de aynen bunu yapmaya karar veriyor. Ben de dinleyebilirim aslında. Bölüm, bilinmezdeki tüm karakterlerin hayatından kısa kısa anlarla kapanıyor. Oduncu kızına kavuşuyor, Lorna teyzesiyle mutlu, Jimmy Brown ve Bayan Langtree sirk izliyor. Beatrice'in ailesiyle insan formunda kavuştuğunu görüyoruz. Greg de çaldığı taşı Bayan Daniels'ın bahçesine geri bırakıyor. Ve böylece Over the Garden Wall'un yolculuğu sonsuza dek tamamlanıyor. Umarım bu kısa ama dolu dolu videodan keyif almışsınızdır. Ben bu mini diziyi gerçekten çok seviyorum ve sizin en çok hangi bölümü beğendiğinizi de merak ediyorum. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek isterseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Hepinize harika bir gün diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.